Padişaha Hediye. Köylünün biri padişaha yeni mahsul elma hediye etmek istemiş. Yolda giderken karşılaştığı bir arkadaşı muziplik olsun diye padişahımız elma sevmez, en iyisi sen ona ağzına layık olan zeytini götür diye akıl vermiş. Halbuki padişah zeytini hiç de sevmezmiş. Köylü de padişaha zeytin götürmüş. Bunu gören padişah çok sinirlenmiş ve köylünün zeytin ile dövülmesini emretmiş. Köylü her zeytin tanesi başına değmesinden sonra çok şükür dermiş. Padişah buna bir anlam veremeyince sormuş. Be adam, hem dayak yiyip hem de şükredersin. Nedir bunun manası? Aslında ben size elma getirecektim efendim. Bir akıllı arkadaşımın tavsiyesiyle zeytin getirdim. Elma getirseydim benim halim nice olurdu şimdi demiş. Padişahsa gülmüş.